Elif Su, ne haber ablacığım?
Oo, kimleri görüyorum? Ne oldu? Hangi dağda kurt öldü de bu güzel evinizi bırakıp buraya geldiniz?
Aa, aşk olsun yani.
Laflara bak laflara.
Elif Su, sen ha bu çenenle ne edeceğiz acaba?
Ha, ne var ya, yalan mı? Bir olay olmasa gelmiyorlar ki. Ne zaman beni özlediğinizde geldiniz?
Kız ben seni daha geçen gün Luna Park'a götürmedim mi? Konuşuyor bir de.
E, evet. Bak yaptığımız güzellikleri hemen unutuyorsun ama yani.
Bir kere ben çocuğum, tamam mı? Bana her zaman güzellik yapılması lazım.
Her şeyde bir cevabı var arkadaş.
Haklı.
Bana bak, iyice şımardın sen ha, edepsiz. Siz bakmayın ha buna, ben gideyim size bir çay koyayım.
Yok yok otur otur biz çay, yani çay falan değil Selim'i alıp gideceğiz zaten.
Bu sefer de Selim'i mi almaya geldiniz? Yani bravo yani, bravo.
Aa, Elif Su, ha burama kadar geldi de kızıyorum bak. İşleri güçleri yok. Seninle mi uğraşacak ha bunlar?
Halacığım tamam, madem oğlumuz uyuyor, uyandırmayalım onu. Biz de o arada Elif Su'yla ilgilenelim bari.
Oley!
<laughs> Ya sen var ya.
Allah dur lan dur.
Kuzum benim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.